Imperial Productions.
İşte onun arabası.
Herkese selam, ben Imperial. Bugün sizlerle beraber G T A beşte komik bulduğum klipleri derliyorum ve komik editlerle beraber paylaşıyorum. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca şu aralar Kick adresinde de yayınlara devam ediyoruz. Kick adresimi de kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öyleyse videomuza geçelim.
Arabayı aldım.
Onunu satayım, araba taka. Zamana girdi ya.
Adam yine taklattı.
Mi?
Adam konuşmuyor ki oğlum. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Objektif olun. Orospu çocukluğu yapmayın.
Adam seninle futbol oynuyor.
Hayırdır birader, ben top muyum? Bu pasif modda geçen kim?
O kim lan?
Bu pasif modda geçen kim? Bu İstanbul işi pasif olan kim?
Yanından geçen bendim oğlum zaten.
Neden? Neden?
Kaplumbağa dedim. Boş oda ya.
Niye odam boş oğlum?
Ee, çünkü oyun odası sadece.
Çünkü dolandır çünkü dolandırıldık ve evimizi ve bütün eşyamızı kay-
Allah uçtum lan. <laughs> Bir tek bilgisayar var evde abi. beş dolar bir beş beş on.
Hala kayıyor ya. Heh. Şükür ya. Onu satayım, sen niye sıkıyorsun? <laughs> Oha. Tamam, ben olayı çözüyorum. Şöyle bir hemen. Ee, gel şöyle.
Ya Pedrek. Bak vallahi başıma alırım ha.
Pasif mod almayacağım.
Hile çünkü ha. O sırada desem. Burada vermişsin.
Beni sıkabiliyor mu?
Yo. Sıkamaz.
Sıkamıyor mu? Hadi ya. Pasif modda çık.
Allah'ın akıllıları. Allah'ın akıllıları. Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas, bas, bas oğlum, bas hadi oğlum.
<laughs>
İşte bu oğlum. İşte bu. İşte bu. <laughs> Arkalarından kaçtım, gözlerinin önünden. Vın bas gaza. <laughs> O arabayla döne döne kaçtım bir de, ne güzel kaçtım lan öyle. Gibi.
Sen, sen nasıl yemen peki lan?
Benimki injekli değil ki.
Nasıl? Hile.
Üçüncü taraf program bla bla işte ya anladık.
Tamam iyi virüs yani seninki.
Mining diyelim hocam.
Maymun.
Hocam araç bin sekiz yüzde dağlarda otomatik gidiyor. Bir şey serok mu sizce?
Direkt zili. Ee, bir şey diyeceğim, ben market açıyorum. Choose of name of your
Kuşlar mı getirecek?
Şey şey Zantaresi diyorlar ya, domuz gibi nefes alma. <laughs> Anın gibiymiş şurada.
<laughs>
on on landing yaptım. G T A beş stunt. G T A beş stunt, G T A beş stunt, G T A beş stunt. G T A beş stunt. G T A beş stunt. Helikopter geliyor. Hop, on on landing, on on landing yap. on on landing yaptım, bir tane daha yaptım.
A S M R yapınca kendi sesim çok hoşuma gitti lan.
Çok mu hoşuna gitti? Kendi sesine karşı peki bir ıh, bir şey falan hissettin mi yani? Yine on on landing yaptım.
<clears throat>
Ben on on landing falan uzmanı falan.
Kanka ben...
Herkes aynı tepki vermiyor. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs>
Çete birileri, kanka çete birilerini getir. Arkadaşların arı yayın yapıyoruz da çete birilerini getir. Ben yapıyorum ya. Yine on on landing yaptım. Allah çarpsın, Allah çarpsın otizmli çocuk bak. Bak bana inanmıyorsunuz, bak bana inanmıyorsunuz. İzliyor musun beni? Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atın lan oraya. Videonun başında da söylediğim gibi Kick adresinde yayınlarımız devam edecek. Öyleyse başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.